Canım oğlum gitti. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe-Kilit Operasyonu sırasında uzman çavuş Reşat Ergin şehit düştü. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bir üs bölgemize beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan taciz ateşi sonucunda yaralanarak hastaneye sevk edilen piyade uzman çavuş Reşat Ergin, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz denildi. Şehit düşen uzman çavuş Reşat Ergin'in acı haberi Manisa'daki ailesine verildi. Şehit haberinin ulaştığı memleketi Manisa'nın Akhisar ilçesinde Ergin'in baba ocağına Türk bayrağı asıldı.
Belediye hepsi bizim oraya geldi.
Kaymakam Kaan Peker'den acı haberi alan şehit ailesi gözyaşlarına boğuldu. Şehit Ergin'in iki bin on üç yılında sosyal medyada yazdığı "Annemin çığlığıyla tüm şehir uyanacak ama ben uyanmayacağım" şeklindeki sözü dikkat çekerken şehit annesi Gülşah Ergin'in feryatları yürekleri dağladı.
Canım oğlum gitti.
Şehit uzman çavuş Reşat Ergin'in yarın düzenlenecek tören sonrası toprağa verilmesi bekleniyor.